Evet, şimdi de Move Face'i tanıtacağız. Onun için yeni bir data çekmek istiyorum. Daha efektif olması açısından. Evet, böyle bir datamız var. Move Face peki ne işe yarıyor? Move Face yüzey taşımak demek zaten. Yüzeyleri taşır ve çok hızlı bir şekilde revizyon yapmanızı, değişiklik yapmanızı sağlar ölçüsel olarak. Ee, hemen bir örnek verelim. Komutumuza tıklıyoruz arkadaşlar. Diyelim ki bir bilgi geldi ve şu iki civatayı ve şu yüzeyleri içeriye doğru yirmi milimetre taşımamız gerekiyor. Bunun için yeniden sketch çizmemiz, çizmemiz gerekir. Bunu buraya yirmi milimetre taşımamız için burayı da aynı şekilde tekrar oluşturmamız gerekiyor. İşte Move Face burada devreye giriyor arkadaşlar. Move Face'e geldiğinizde Distance'a tıklıyorsunuz. Ardından taşımak istediğiniz yüzeyleri seçiyorsunuz. Yüzeylerimizi seçtik. Daha sonra Z yönünü, çünkü burada bakın artı Z yönünde gösteriyor. Seçtik ve yirmi milimetre değerimizi giriyoruz. OK dediğimizde gördünüz mü? Sorunsuzca cıvatalar dahil tüm yüzeyi taşıdı. Aynı şekilde diyelim ki bu kısmı biraz daha büyütmek istedik. elli milimetre elli milimetre bu yüzeyin biraz daha büyütülmesi isteniyor. Move Face komutuna tekrar giriyoruz. Tıkladık. Yukarıdan bakalım. F sekiz tuşuna bastım. Tel kafes yapalım. Sağ, sağ klik yaptım ve aşağıya çekip tel kafes görünümünü aldım. Şu yüzeyleri diyorum ve ayrıca şu bağlantı parçası da dahil bu yönde, yani eksi y yönünde, eksi y'yi buradan seçtim. elli milimetre büyütülmesini istiyoruz. Gördünüz mü? Hiç sorunsuz bir şekilde elli milimetre parçamız başka bir parça oldu. Pratikçe halletmiş olduk bunu. Diyelim ki burada bir deliğimiz var.
Rastgele bir delik çizeceğim. İki tane nokta. Finish diyorum. Diyelim ki bununla, bu deliği bunu merkeze alarak şu yönde böyle bir dairesel taşıma ihtiyacımız var. Yine bu komutuna geliyoruz. Taşımak istediğimiz deliği, yüzeyi artık neyse onu seçiyoruz. Distance'ı angle yapıyoruz. Daha sonra vektör seç diyor. Yani x vektöründe nereyi merkeze alacağım diyor. Bu dairenin merkezini al ve kırk milimetre, kırk derece dönder. Görüyor musunuz arkadaşlar? kırk derece dönderdi. Bu yöne değil de bu yöne dönder diyebiliriz. OK dediğinizde bakın sonsuzca açısal olarak taşıdı. Diyelim ki şu yüzeyi çok yakın olmuş. Orayı taşıyalım sadece. Move'a tıkladık. Distance dedik. F sekizde yukarıdan bakalım. Şu yüzeyi diyorum. Select Face'e geliyoruz mutlaka. Tıkladık bu yüzeyi. Hangi yönde? Artı Z, Z yönünde. Buraya da girebilirsiniz bu arada. on beş milimetre taşı. Bakın gördünüz mü? Çok pratik bir komut. Bunun hakkında bu bilgi gayet yeterli oldu. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla kişiye ulaşmasını istiyorum eğitimimizin. Ve devam ediyorum bu hatırlatmadan sonra.